Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Çünkü ilk dönemin tekrarını yapacağız. beşinci sınıfların ilk dönemi, ilk döneminde işlediği konuları tekrar ettiğimiz bu videomuz umarım sizin için faydalı olur. Videoya başlamadan kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi vakit kaybetmeden başlıyoruz. Evet, beşinci sınıfların biliyorsunuz ki yeni bir müfredatı var bu sene. Ve bu müfredatta nelerden bahsedeceğiz? Önce onlar üzerine konuşalım. Gökyüzündeki komşularımız ve biz ilk ünitemizdi. Umarım hepiniz için güzel bir ünite olmuştur. İkinci ünitemiz kuvveti tanıyalım ünitesiydi. Üçüncü ünitemiz ise canlıların yapısına yolculuk. Şu an için bu ünitedeyiz ve e, muhtemelen herkes ilk bölümü artık tamamlamıştır. İkinci bölüme geçmiştir veya geçmek üzeredir diyebiliriz. Sonraki kısımlar ise zaten ikinci kitabımızda yer alacak. Onu da e, okullarımız ikinci dönem başlangıcında dağıtacaklar. Bundan dolayı da bu şekilde biz ilk üç ünitenin özetinden bahsetmiş olacağız. Evet, başlayalım. Şimdi öncelikle kitabımızda biliyorsunuz ki kare kodlar çok fazla vardı. Derslerde umarım öğretmenlerimiz bunları kullanmıştır. Çünkü çok güzel içerikleri olan kısımlar vardı. Eğer öğretmeniniz derslerde açmadıysa da siz telefonunuzla bu Q R kodları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, ilk bölümde laboratuvar güvenliğinden bahsedilmişti. Laboratuvardaki malzemelerden bahsedilmişti. Çünkü laboratuvarınız varsa okulda muhtemelen sıklıkla vakit geçireceğiniz bir yer olacaktır. E, Laboratuvarınız veya öncelikle öğretmeniniz alışmanızı da bekliyor olabilir. Fen, mühendislik ve girişimcilik uygulamalarından bahsedilmiş burada. Bu kısımlar tabii ki kıymetli ama asıl sorularda çıkan kısımlar bizim için ünitenin içeriğindeki kısımlar oluyor. Ünite bölümleri, birinci ünitemiz üç bölümden oluşuyordu. Gökyüzündeki komşumuz Güneş, gökyüzündeki komşumuz Ay, dünyamız ve gökyüzündeki komşularımız şeklinde ilerliyordu. Kitaplarınızı yanınıza alarak e, yanına küçük notlar alabilirsiniz benim ifade ettiğim şeylerim. Burada güneşin şekli ve ayın şekli bizim için ön bilgi hatırlatma yeriydi. Dünyanın şekliyle ilgili kısımlar yine ön hatırlatma metnimizde. Asıl güneş kısmında neler öğreniyorduk? Güneş günlüğü, yani burada e, güneş günlüğü kısmında belki yapmışsınızdır yine sınıflarınızda bu e, etkinliği. Güneşin yapısı ile ilgili bildiğiniz, öğrendiğiniz şeyleri bir defter tutarak, günlük tutarak devam edecektiniz. Sonrasında ise güneş gözlemi kısmı vardı. Güneş gözleminin amacı aslında şuraya da not almamız gerekirse güneş lekelerini gözlemlemekti. Güneş lekeleri de neydi? Güneşin yüzün, yüzeyinde bulunan güneşten daha soğuk bölgelere biz güneş lekesi adını veriyorduk. Hatta Galileo Galilei hatırlarsanız güneş lekelerinin e, hareketinden dolayı güneşin kendi ekseni etrafında döndüğünü kanıtlamıştı diyebiliriz. O yüzden bu koyu renkli bölgeler nedir? Güneş lekeleridir.
Neden yer değiştiriyor dersek de ne dememiz gerekir? Tabii ki güneşin dönme hareketinden kaynaklı olarak yer değiştirdiğini söyleyebiliriz. Burada yine güzel bir etkileşimli içerik var. Bunları da yine kullanabilirsiniz. Aslında bir sonraki videomda sadece bu içeriklerden, yani bu e, kare kodlardan oluşan bir videoda çekebiliriz tabii ki. Güzel de olur. Evet, burada görünen boyut denilen bir etkinlik vardı. Burada ise e, dünyayı ve güneşi aslında e, boyutlarını gözlemleyerek iki tane topu, iki farklı büyüklükte topu kullanarak boyutlarını gözlemlememiz istenmişti. Daha sonra Parker diye bir uzay aracımız vardı. Bunlar çok ilgi çekici aslında, güzel. Hatta bununla ilgili bir videomuz da var. Bu videoyu da yine açıklamalar kısmına bırakmak isterim. İzlemek isterseniz, ilgi duyarsanız faydalı olacağını düşünüyorum. Parker uzay aracı Güneş'e en çok yaklaşan uzay aracıydı. En çok yaklaşan nesneydi ve tabii ki insan yapımı zaten uzay aracı olduğunu söylememizin sebebi de bu. Ve birçok bilgi ediniyor aslında. Bununla ilgili dediğim gibi bir videomuz var. Onu açıklamalar kısmına bırakayım, siz de faydalanmış olun. Bir diğer kısmımızda bilgi istasyonunda Galileo Galilei'den bahsediliyor. Çünkü burada güneş lekelerini gözlemleyen önemli bir bilim insanımız tabii ki. Sonrasında etkinlikler kısmımız vardı burada. İkinci bölümümüz ise gökyüzündeki komşumuz Ay. Burada ayın yapısıyla ilgili şeyler öğrenmiştik. Öncelikle etkinlik kısmında da ayın keşfi, yani şekli, yüzeyinde neler olduğu, yüzeyinin neden böyle çukurlarla e, kaplı olduğu ve bu çukur alanların nasıl oluşmuş olabildiğini sizden öncelikle istiyorduk. Sonrasında ise bir ay gözlemi yapılma ödevi vardı. Bu ödev yaklaşık bir ay süren bir ödevdi. Yani her gün e, ayı gözlemleyerek çıkarımlara ulaşacaktınız ve şekillerini çizecektiniz. Güzel bir ödevdi. Ayın hareketleri ve görünen yüzü de evreleriyle ilgili bir etkinlikti yine. Aynı şekilde çalışmayı değerlendirmek için kare kodları kullanabiliyorsunuz. Bir diğer kısmımız yıldızlarla değerlendir kısmıydı. Burada da yine grup e, oluşturularak yapılan bir etkinlikti. Devam ettiğinde kısa bir konu anlatımı görüyoruz. Uyduların ne olduğundan bahsedilmiş. Biliyorsunuz ki uydular gök cisimlerinin, hatta gezegenlerin etrafında belirli yörüngelerde gezen gök cisimleridir şeklinde ifade edebiliriz. Ve Ay bize yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıktaydı. Güneş ise ne kadar uzaklıktaydı? yüz elli milyon kilometre mesafesi vardı bize. Ayın yüzeyinde kraterlerimiz vardı. Çukurlarla oluşan kısımda bu kraterler. Bu kraterlerin de oluşmasının sebebi aslında ayın atmosferinin çok ince olmasından dolayı oluşuyordu. Çünkü ayda hava olayları da görülmediği için bu izler artık gitmiyordu. Artık demeyelim aslında, ilk aya çıkan Neil Armstrong'un ayak izi bile orada hala bulunuyor diyoruz. Bakın burada da görselde yine ifade edilmiş. Dönme yönlerine de bakarsak aslında hepsi hatırlıyorsunuzdur umarım ama saat yönünün tersine dönüyordu.
Bütün Güneş, Dünya, Ay'ı öğrenirken saat yönünün tersine hareket yaptığını söylemiştik. Saat yönü ne taraf? Şu taraf. O zaman bunun tersi de bu tarafa doğru döndüğünü ve dolandıklarını söyleyebiliriz. Yine burada uzay ajansı ile ilgili A Y A P yani Ay Araştırma Programı'ndan bir bilgi verilmişti. Sonrasında pekiştirme istasyonlarımız vardı. Bunları da yine yapabiliriz aslında ama siz zaten derslerde yapmışsınızdır. Bir diğer kısmımız ayın evreleriydi. Bu kısım tabii ki çok önemli. Ayın evrelerinde e, aslında nasıl ifade edebiliriz? Bir ana evreler vardı, hemen hatırlayalım. Ana evreler yani yeni ay, sırasıyla yazıyorum tabii ki. İlk dördün, dolunay ve son dördün şeklinde aralarında da birer haftamız vardı. Ee, dördün dedim. Yeni aydan ilk dördüne geçerken bir ara evremiz hilaldi. İlk dördünden dolunaya geçerken de şişkin aydı. Dolunaydan son dördüne geçerken yine şişkin ay. Son dördünden tekrar yeni aya geçerken de hilal ara evremiz var. Yani ayın iki ara evresi, dört ana evresi olmak üzere evrelerini öğrenmiştik. Bir önceki kısımlardaki etkinliklerde olan ay gözlemini yine buradaki kısma da yapabilirsiniz. Direkt kitabınızda bulunuyordu zaten. Ayın evrelerinin süresi bizim için önemli. Mesela dünya etrafında ne kadar sürede dolanıyor? Dünya etrafında yaklaşık yirmi dokuz buçuk günde dolanıyor diyoruz. Bunu da zaten yaklaşık bir ay olarak isimlendirmiş oluyoruz. Burası yine ayın evrelerinin çizileceği güzel bir etkinliğimizdi. Daha sonrasında devam ettiğimde tabii ki şu kısımda da yine pekiştirme istasyonumuz vardı. Bilgi istasyonu kısmı biraz e, tabii ki yoğun bilgilerden oluşuyor. Ama yine de faydalı bilgiler, bunlardan da faydalanabiliriz. Devam ettiğimde üçüncü bölümde dünyamız ve gökyüzündeki komşularımız kısmıyla karşılaşıyoruz. Burada aslında dünya, güneş ve ayın hareketleri, hareket süreleri ifade ediliyor. Ve mesela biz saat altıda güneşi burada görürken on ikide neden burada görüyoruz? on sekizde neden burada görüyoruz? Çünkü dünyanın dönme hareketinin sonucu olarak günler oluşuyor. Bu günlerin oluşması da e, güneşin farklı yerlerde olmasını bize doğuruyor aslında. Bu sebebi doğuruyor. Hareketleri bakın şu model bizim için çok önemli. Çünkü burada ne görüyoruz? Hepsinin dönme ve dolanma yönlerini görüyoruz. Burada aslında ayın yaptığı hareketleri de ifade edelim. Ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Aynı şekilde güneşin etrafında da dolanma hareketi yapıyor gün, e, dünya ile beraber. Dünyaya gelecek olursak dünya yine dönme hareketini yapar. Dolanma hareketini de güneşin etrafında yapar. E, güneş ise dönme hareketi ve dolanma hareketi yapar. Aslında şu ikinci dolanma hareketi pek sık karşımıza çıkmaz ama kitabı, kitabımızda da bu belirtilmiş. Çünkü Samanyolu galaksisinin etrafında dolandığı söyleniyor. Bundan dolayı bunu da ifade etmiş olalım. Umarım faydalı olur size de. Daha sonra bilgi istasyonu kısımlarımızda güzel bir şekilde aslında ifade edilen bilim insanlarımız yine karşımıza çıkıyor. Pekiştirme istasyonunda doğru yanlış etkinliği verilmiş diyebiliyoruz. Sonrasında devam ettiğimde artık açık uçlu sorular var. Yazılılara hazırlanırken muhakkak buralardan bence faydalanmanızı öneriyorum. Çünkü bu kısımlar direkt kazanımları ifade ediyor bizim için. Daha sonra devam ettiğim zaman son kısımda Bilginler İstasyonumuz var. Biruni, Fergani, Ali Kuşçu ve Cacabey'in olduğu, bunlar hakkında kısa bilgiler verilmiş. Dahasında da devam ettiğimde neyi görüyorum? Artık ikinci üniteyi geçtiğimizi görüyoruz. İkinci ünite yoğun bir üniteydi hatırlarsanız. E, kuvvet ve kuvvetin ölçülmesi. Önce kuvveti tanıyorduk. Kütle ve ağırlık ilişkisi ve sürtünme kuvveti olarak üç bölümden oluşuyor diyebiliriz. Devam ettiğimde ne görüyorum? Kuvvet ve kuvvetin ölçülmesi. Kuvvet zaten işte e, hepinizin ilkokuldan da bildiğiniz bilgilerle ne diyoruz aslında? Kuvvet, e, itme, çekme, döndürme, şekil değiştirme gibi etkilere sahip olan bir e, etkidir diyelim. Bir şeydir, bir aslında varlık e, diyemeyiz buna ama etkisini gördüğümüz bir şeydir. Bundan dolayı da biriminin Newton olduğunu ve kuvvetine dinamometre ile ölçüldüğünü öğrendik bu kısımda. Burada mesela üç tane e, plastik şişeyi tarttığımızda, tartma demeyelim daha doğrusu kütlesini değil çünkü burada ağırlığını hesaplıyoruz. E, kütle eşit kollu terazi ile hesaplanıyordu. Burada dinamometre kullanarak bunların uyguladığı kuvveti yine hesaplayabiliyoruz. Bir diğer kısımda ise yine dinamometre ile ölçüm yapılan bir e, etkinliğimiz vardı ama burada da farklı dinamometreler kullanıyoruz. Çünkü her dinamometrenin ölçebileceği büyüklük değeri aynı değildi. Aynı zamanda aralıkları da aynı değildi. Sonrasında devam ettiğimde burada başka bir e, aslında dinamometre örneği gösteriliyor, el kantarı. Isaac Newton'un burada e, güzel bir örneği, hikayesi anlatılıyor. Sonrasında dinamometrenin neleri etkili bunu ifade etmişiz burada. Hem on Newton oluşu, mesela iki tane on Newton'luk cisim ama kalın olan daha az uzarken ince olanın daha çok uzadığını görüyoruz. Veya farklı cinsler, aynı kalınlık ama cinsler farklı. Bu defa da bakın buradaki uzama miktarı daha fazla olmuş, buradaki ise daha az olmuş. O zaman dinamometrenin kalınlığı, yani yayın kalınlığı, kesit alanı ve yapıldığı maddenin cinsi bizim için önemliymiş. Burada da ölçüm şeyleri vardı, yani ölçüm hesaplamaları diyelim buna. Yine beşinci sınıfın ikinci ünitesi olan Kuvveti Tanıyalım ünitesindeki soru çözüm videolarında bu gibi soruların çözümü de mevcut. Oradan faydalanabilirsiniz. Burada güzel bir müzik vardı. Bunu sınıfımızda dinletmiştik zaten. Siz de dinleyebilirsiniz rahatlıkla. Sonrasında kendi dinamometremizi tasarlamıştık hatırlarsanız.
Devam ettiğimde de pekiştirme istasyonuyla devam ettik. Sonrasında ikinci bölümde kütle ve ağırlık ilişkisini gördük. Kütle ve ağırlık ilişkisini aslında kısaca hemen özetleyecek olursak birimleri farklıydı, neyi ifade ettikleri farklıydı. O zaman kütleye ne ile gösterilir? Aslında M ile gösteriliyor çünkü sembolüdür bu. M ile gösterilir. Ağırlık ise F ile gösteriliyor. Bunlar bunun sembolleri. Bir de bunların tabii ki birimleri bizim için önemli. Kütlenin birimi kilogram ya da gramken ağırlığın biriminin Newton olduğunu söyleyebiliriz. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülürken, terazi ile ölçülürken ağırlık ise ne ile ölçülüyor? Tabii ki dinamometre ile ölçülüyor. Çünkü ağırlık da bir kuvvettir ve yönü vardır. Kütleye gelince değişmeyen madde miktarı diyoruz. Neye göre değişmeyen derse de konuma göre değişmeyen madde miktarı şeklinde ifade edebiliriz. Ağırlık ise konuma göre değişiyordu. Çünkü neye bağlıydı? Yer çekimi kuvvetine bağlıydı. Buradaki kuvvet kelimesi, kuvvetin kuvveti kelimesi bunun bir ağırlık olduğunu ve dinamometre ile ölçüldüğünü, biriminin de Newton olduğunu aslında bize anlatıyor. Çok yönlü bir ifade diyebiliriz. Kütle ve ağırlık kavramının niteliklerinden bahseden bir et var yine ilk tarafta. Burada genelde bilgi istasyonlarında çok ilgi çekici bilgiler oluyor. Bunlardan faydalanmanızı öneriyorum. Sonrasında dünyanın kutuplarında ağırlık nasıl? Yani yer çekimi nasıl? Çünkü yer çekimine bağlıydı ağırlık. Ekvatorda nasıl? Burada da şunu ifade edebiliriz çok rahatlıkla. Dünyanın e, kutup noktalarında yer çekimi kuvveti fazladır. Hatta siyahla yazalım bunu. Yer çekimi kuvveti fazla olmasının sebebi nedir? Kutup noktalarının çekirdeğe daha yakın olması. Ama ekvatorlarda yer çekimi kuvveti azdır. Çünkü ekvatorlar çekirdeğe daha uzak olduğu için orayı daha az çeker. Aynı şekilde deniz seviyesine de yorumlayacak olursak, deniz seviyesi çekirdeğe daha yakın olduğu için buralarda yer çekimi kuvveti fazladır. Burada ise yukarılara çıkıldıkça azaldığını görüyoruz. Yine dünyanın yüzeyinden çıkıldıkça da azalıyor diyebiliriz yerçekim kuvveti için. Evet, devam ettiğimde burada bir hesaplama var. Bunu hemen yapmak istiyorum. Çünkü çoğu öğrenci bunu biraz e, <laughs> karıştırıyor. Bunu ifade edebilirim. Öncelikle kütle konuma göre değişmiyor dedik. O zaman burada kütle neyse direkt karşılarına kütlenin ne olduğunu yazabilirim. on beş, otuz altı, altmış ve doksan şeklinde. Ağırlığı bulurken dünyadaki ağırlığı bulmak için dünyadaki kütleyi on ile çarpıyoruz. Yanına bir sıfır eklememiz tabii ki yeterli olacaktır. Sonrasında aydaki ağırlığını hesaplarken de dünyadaki ağırlığı altıya bölüyoruz. otuz bölü altı bakın elli çıkmış. yüz elli bölü altı yapmamız gerekiyor. Hemen kenarda bulalım. iki kere var on iki, otuz ne yaptı? yirmi beş. yirmi beş Newton yaptım.
üç yüz altmışı altıya bölüyorum. altmış Newton. altı yüzü altmışa bölüyorum. Pardon, altı yüzü altıya bölüyorum. yüz Newton yapıyor. Şunu da yanlış yapmadık. dokuz yüzü altıya bölünce de yüz elli Newton olarak karşımıza çıkıyor. Hesaplamaları da bu şekilde yaptığımızı ifade edelim. Devam ediyorum sonraki kısımda. Burada kütle ile ağırlığın farkını vermek için güzel bir etkinliğimiz vardı. Diğer kısmımız sürtünme kuvveti. Burada aslında bilmeniz gereken şeyler çok basit. Sürtünme kuvvetini, sürtünme kuvvetini olumlu ve olumsuz yönleri, artı ve eksi diyelim. Artı ve eksi yönleri. Bir de sürtünme kuvvetini arttıran ve azaltan faktörler bizim için önemli. Bunlar üzerine konuşalım. Mesela sürtünme kuvvetinin olumlu yönleri bizim yürüyebilmemiz, koşabilmemiz, yazı yazabilmemiz, bunlar bizim için sürtünme kuvvetinin olumlu yönleridir. Olumsuz yönleri ise işte kıyafetlerimizin eskimesi, makine parçalarının aşınması veya farklı işte malzemelerin eskimesi, bir şeyleri itip çekerken zorlanmamız gibi ifadeleri kullanabiliriz sürtünme kuvvetinin olumsuz yönleri için. Ve sürtünme kuvvetini bazen arttırmak, bazen de azaltmak ister. Bazen çünkü bu durum bizim işimize yarar, bazen ise bize zarar verir. Sürtünme kuvvetini arttıran faktörler ve azaltan faktörler. Mesela yağlamak, sulamak, kayganlaştırmak, böyle şeyler sürtünme kuvvetini azaltır. Ama daha pürüzlü bir yüzeyde pürüzlülük sürtünme kuvvetini arttırır. Daha pürüzlü bir yüzeyde hareket ediyorsak da sürtünme kuvvetinin arttığını görebiliriz tabii ki rahatlıkla. Devam ettiğim zaman harekete etkisini söyledik. Bakın kolaylaştıran etkiler ve zorlaştıran etkiler olarak ayrılıyor. Aynı şekilde sürtünme kuvvetinin etkisini gösteren burada güzel bir metin vardı mesela. Şimdi bundan da aslında bahsedelim. Kerem hafta sonu bisikletiyle doğa gezisine çıktı. Ormanlık alana yaklaşmış ve asfalt yoldan toprak ve taşlı bir patikaya girmiş. Burada sürtünme kuvveti ne olur? Artar ve sürtünme kuvvetinin olumsuz bir özelliğidir. Çünkü Kerem burada daha çok zorlanacak bu noktada. Bisikleti kontrol etmekte bakın zorlandığını ifade etmiş. Ama asfalt yolda daha rahat sürmüştü. Çünkü asfalt zemin daha az pürüzlü. Toprak taşlı yol daha çok pürüzlü. Bisikletin tekerleklerinin girintili çıkıntılı olması sürtünmeyi arttırıyor. Ama burada bu Kerem'in ne yapıyor? İşine yarıyor bu durum aslında. Frene basmak durumunda kaldığı için fren papucundaki eskimeden bahsetmiş. Bu da sürtünme kuvvetinin olumsuz özelliklerindendir yine. Bu şekilde ifade etmiş olabiliriz. Yine zemine etkisi vardı. Bununla ilgili güzel bir videom var. Instagram'dan da e, yine bu videoma ulaşabilirsiniz. Kullanıcı adım da et fenci Pınar Hoca şeklinde. Siz buradan yine girip güzelce Reels videolarından izleyebilirsiniz. Güzel bir video yapmıştık bununla ilgili. Ve e, videomuzda kullandığımız aslında yine üç tane şey vardı, e, zemin vardı. Kimi öğrencilerimiz işte taşlı zemin kullandılar. Kimi öğrencilerimiz karton kullandı. Kimi öğrencilerimiz pamuk kullandı. Çok eğlenceli bir e, video ve eğlenceli bir etkinlik oldu açıkçası. Buraya da dediğim gibi bakıp videomuza yorum yapabilirsiniz tabii ki.
Hava ve suyun cisimlerin üzerine etkisinde bunda da yine çok güzel bir videomuz var. Instagram'dan muhakkak sizi bekliyorum. Alt tarafa da açıklamalar kısmına Instagram linkimi koymuş olacağım. Burada bizim için şu çok e, kıymetliydi. Çok basit bir şekilde bir deney yaptık. Yani bir kağıdı buruşturduk, bir kağıdı ise düz bir şekilde bıraktık ve tabii ki buruşu, buruşturulmuş kağıdın daha çabuk e, indiğini gördük. Çünkü buruşturulmuş kağıda daha az e, sürtünme kuvveti, evet daha az sürtünme kuvveti, yani daha az hava direnci etki ederken temas yüzeyinden kaynaklı buna daha çok hava direnci etki ediyor. Dolayısıyla bu daha yavaş düşerken bu daha hızlı düşüyordu buruşturulmuş kağıt için. Aynı şekilde silgi ve deney, yani silgi ve suyla da bir deney yaptık. Dereceli silindirin içerisine silgilerimizi bıraktık. Birinde hava vardı, birinde su vardı. Bu videoya da yine Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Bunda da e, su direncinin hava direncinden daha fazla olduğu çıkarımına ulaşmış olmuştuk. Bizim için çok keyifliydi. Evet, burada güzel bir e, ifade var. Siz de okumuşsunuzdur muhtemelen. Fatih Sultan Mehmet'in e, gemiyi karadan yürütmesiyle ilgiliydi. Buradaki etkinlikte de kitabın altına kalemler koyarak bu durumu aslında benzeterek deneyimlemiş oluyoruz. Burada balık kılçığı modeli var. Çok kıymetli bir öğretim yöntemidir. E, sürtünme kuvvetinin işte niteliği, ölü, e, olumlu olumsuz yönleri, günlük yaşama etkisiyle ilgili kısımlar bizim için önem arz ediyor. Devam ettiğim zaman sonrasında yine olumlu olumsuz yönlerinden bahseden bir kısım var bizim önümüzde. Hava direnci ve su direnci de yine sürtünme kuvvetinin sadece hava ortam, ortamında mı yoksa su ortamında mı olduğunu bizim için ifade eden kısım. Sonra paraşüt tasarladık. Bizim için çok dolu bir dönem olarak geçti aslında bu dönem. Paraşüt tasarlarken de çok basit aslında yine malzemelerle çöp poşeti olsun, normal poşet olsun, işte farklı kağıtlar olsun gibi gibi şeyler kullanarak paraşüt tasarladık ve biliyorsunuz ki yüzey alanı daha fazla olursa paraşüt daha yavaş inecek ve bizim için de istenen durum budur. Çünkü hava direnci fazla olsun ki sürtünme kuvveti daha fazla etki etsin ve paraşüt daha yavaş insin. Çünkü bizim amacımız burada hızlı inmek değil, güvenli inmek olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonrasında devam ediyorum ve alt kısımda yine etkinliklerimiz var. Yine bu açık uçlu sorulara e, muhakkak dikkat edelim. Devam ettiğimde de üçüncü üniteye geçiş yapıyoruz. Üçüncü ünitemiz canlıların yapısına yolculuk, hücre ve organelleri ve destek hareket sistemi olmak üzere iki bölümden oluşuyordu. İlk bölümde ne öğrendik? Mikroskobun nasıl bir şey olduğunu, e, yapılarını, işte buranın oküler olduğunu, buranın tablo olduğunu, ışık kaynağı olduğu gibi kısımlardan bahsettik. Sonrasında ise hücrenin ne olduğunu konuştuk. Hücre aslında bizim için e, insanın, yani daha doğrusu canlının diyelim, canlının en küçük yapı birimiydi. Burada bitki hücresiyle hayvan hücresinin farklarını öğrendik. Hemen bunları da hatırlayalım. Bitki hücresi için ne diyebiliriz? Bitki hücresi köşelidir mesela.
Koful dediğimiz organel vardı. Kofullarının sayı, e, büyüklüğü daha fazladır, sayısı ise daha azdır. Bitki hücresi için konuşuyoruz. Kloroplastı vardır. Hayvan hücresi için ise sentrozomu vardı, lizozomu vardı hayvan hücresine özgü olarak. Aynı şekilde bitki hücresinin hücre çeperi vardı, hücre duvarı vardı. Bunları konuşabiliriz. Aynı zamanda hücrenin temel kısımları da bizim için önemliydi. Temel kısımları ise çekirdek, belki yazılılarda da karşınıza çıkmıştır. Hücre zarı ve sitoplazma olmak üzere hücrenin temel kısımları üç tane. Yani bu üç temel kısım bütün e, hücrelerde bulunuyor diye ifade edebiliriz rahatlıkla. Sonrasında soğan zarı çok fazla kullanılan bir e, hücre çeşidi çünkü kolay gözlemlenebildiği için. Çekirdeği konuştuk, hücrenin yönetiminden sorumlu. Mitokondri enerji üreten organelde. Endoplazmik retikulum E R, kısaca ben bunu kargocu diye anlatmıştım. İletimden sorumluydu. Golgi cisimciği salgın üretimi paketlenmesinde görevliydi. İşte ter, gözyaşı, süt bezi veya bitkilerde e, koku yayan reçine kısımlarında falan çok sıklıkla bulunuyordu. Koful depolama ve boşaltımdan sorumluydu. Kloroplast ise bitkide bulunup fotosentez yapıyordu ve içerisindeki klorofil maddesi sayesinde de bitkiye yeşil rengi veriyordu. Dolayısıyla yapraklarda çok fazla sayıda bulunuyor diyebiliriz. Lizozom hücre içi sindirimden sorumluydu. Ribozom proteini üreten yapıdır. Ribozom ve sentrozom burada tam olarak organel adı altında değil de yapı adı altında aslında düşünmemiz gerekiyor. Çünkü küçük bir e, fark var burada. O farkı çok detaylı bir şekilde ifade etmeyeceğim ama bunlar organelden ziyade aslında hücrenin içindeki belirli, belli başlı yapılardır. Ve ribozom tüm e, ilkel gelişmiş tüm hücrelerde bulunuyordur diyebiliriz. Burada da bitki hücresiyle hayvan hücresinin farkı var ve bu etkileşimli videoyu ben çok sevmiştim. Siz de faydalanabilirsiniz. Burada dijital bir <clears throat> hikaye tasarlamamız isteniyor. Dijital bir içerik. Bilgisayar imkanı olanlar Canva'dan, PowerPoint'ten, Word'den farklı şekillerde güzelce, hatta Storyboard That diye bir uygulamamız var. Bunlardan güzelce dijital hikaye oluşturabilirsiniz rahatlıkla. <clears throat> Bu etkinliğimizde ise hücredeki yapıları benzetiyorduk. Mesela nasıl ki e, okul müdürü hücrenin içerisindeki çekirdek gibi okuldaki faaliyetleri yönetiyor. Çekirdeği okul müdürüne benzetmiş olabiliriz. Burada da diğer organelleri yine aynı şekilde benzettiğimiz oldu. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu: görevlerini benzeteceksiniz. Görev benzetilecek. Ama altta başka bir örneğimiz var mesela şurada. Burada ise şekilleri benzetilecek. O yüzden iki etkinliği yaparken ona göre ayrımınızı yapmış olun lütfen. Devam ettiğimde yine güzel bir etkinlik kısmımız var.
Burada da bizim e, öğrencilerimiz çok sevmişti bu etkinliğimizi. Organizmaya seyahat diye bir kısım var. Hücrenin içine girdiğinizi e, ta, yani varsayıyorsunuz diyelim. Ve hücrenin içinde bir tur rehberisiniz. Tur rehberiyken hücreyi nasıl tanıtırsınız yanınızdaki e, turistlere gibi bir böyle güzel bir hayal gücünü geliştiren metnimiz var. Sonrasında hücre, doku, organ, sistem ve organizma ilişkisi var. Bundan da hemen bahsedelim kısaca. Hücre e, en küçük kısımda. Dolayısıyla buradaki en küçük kısım olan ev hücre görevi görüyor. Bir büyüğü bunun dokuydu. Burada bir büyük mahalle görüyorum. Sonra bir büyük organdı. Organı ilçeye yazıyorum. İl ise sistem oluyor buradaki sıralamaya göre. Ülke ise organizma görevini görmüş oluyor. Yine bu içerikten de faydalanarak etkileşimli bir şekilde pekiştirebilirsiniz. Bu şekilde bir etkinliğimiz var. Burası yine çok güzel bir etkinlikti. Robotu çıkışa götürüyoruz ve üzerinden geçtiğimiz organellerin adım, adlarını yazıyoruz. Sonraki bölüm ise destek ve hareket sistemiydi. Destek ve hareket sistemini ise ikinci ünitenin tekrar videosunda paylaşacağım. Kısaca şeylerin de görevlerinden bahsetmek istiyorum. Aslında biraz bahsettik ama endoplazmik retikulum kargocu diyorduk. Yani hücre içinde madde iletiminden sorumluydu. Madde iletimi. Kloroplasta gelince ne yapıyordu? Fotosentez yapıyordu. Fotosentez demek de besin ve oksijen üretmek demekti. Mitokondri enerji üretiyordu. Sitoplazma hücrenin içindeki yarı akışkan bir sıvıydı. Golgi aygıtı salgı üretim ve paketlemeden sorumluydu. Sentrozoma gelince de sentrozom e, hücrenin bölünmesine görev alıyordu. Ribozom protein üretiminden sorumluydu. Hücre zarının ise benim için bir şifresi var. Bu şifrem Cessi, canlı, esnek, saydam, seçici, geçirgen ve ince. Buradaki e, şeyin e, üçüncü ünitenin diyelim aslında ilk kısmında yine soru çözümü için buraya videosunu bırakacağım. Ona da girip yine soru çözüm videosunu izleyebilirsiniz. Çekirdek hücrenin yönetim merkeziydi. Koful ise depolama ve boşaltımdan sorumluydu. Lizozom da hücre içindeki sindirimden sorumluydu. Evet, ilk dönemimizin tekrarı bu şekilde. Umarım sizin için faydalı olmuştur. İlk dönem sonrasında muhakkak sömestr tatilinde böyle bir tekrar yapmayı her dersten ihmal etmeyin. Bunu öneriyorum. Sonrasında zaten ikinci ünite konularıyla sizlerle beraber devam etmiş olacağız. Derslerinize hazırlıklı gitmeyi unutmayın. Benim bütün konu anlatım videolarımdan ve soru çözüm videolarımdan derslere hazırlıklı gitmek için ve ders sonrasında konuyu pekiştirmek için faydalanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı videolar oluyordur. Hepiniz hoşça kalın. YouTube kanalıma abone olmayı ve videonun altına yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Size faydası olan bir e, videoya destek olmayı da ihmal etmeyin. Bu videoyu başka arkadaşlarınıza da gönderip onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.